Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Hatay'ın meşhur biberli ekmeğini yapacağız. Öncelikle biberli ekmeğimizin hamurunu yaparak başlayacağız. Hamurumuz için şöyle bir su bardağı ılık süt kullanacağız. Yarım su bardağı ılık su, yarım su bardağı sıvı yağ, bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker ve un kullanacağız. Evet, yoğurma kabımızın içerisine öncelikle sütümüzü, sıvı yağımızı, suyumuzu, tuzumuzu, toz şekerimizi ve instant mayamızı ekliyoruz. Ardından şöyle bir çırpıcı yardımıyla harcımızı bir karıştırıyoruz. Ve yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuzda toplamda 4,5 su bardağı un kullandık. Şimdi hamurumuzun üzerini bir örtüyle örtelim ve oda sıcaklığında yaklaşık bir yarım saat 45 dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken biz de biberli ekmeklerimizin iç harcını hazırlayalım. İç harcımız için şöyle bir su bardağı çökelek kullanacağız. Çökelek veya lor peynir, ikisini de kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı zeytinyağı, zeytinyağını da harcımızın kıvamına göre kullanacağız. Bir tutam çok ince doğranmış maydanoz, 2 yemek kaşığı acı biber salçası, 1 yemek kaşığı çörek otu, 2 yemek kaşığı susam, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kekik ve 1 adet de orta boy rendelenmiş soğan kullanacağız. Kabımızın içerisine öncelikle lor peynirimizi, ardından rendelenmiş soğanımızı, maydanozumuzu, çörek otu, susam, pul biber, kekik, biber salçası En son olarak da yavaş yavaş zeytinyağımızı ekliyoruz. Zeytinyağımızı kıvamına göre kullanacağız. Şöyle güzelce bir karıştıralım harcımızı. Harcımızın sürülebilir kıvamda olması gerekiyor. Evet, harcımız hazır. Şimdiden muhteşem kokuyor. Evet, hamurumuz mayalandı. Hamurumuzu 17 eşit bezeye böldük. Şimdi biberli ekmeklerimize şekil verme işlemine geçelim. Şöyle bir adet bezemizi hemen elimizle bastıra bastıra biraz büyütüyoruz. Hamurumuzun içerisinde sıvı yağ kullandığımız için hiç elimize yapışmıyor. Artı hamurumuz o kadar güzel ki merdane vesaire gibi bir şey kullanmamıza da gerek kalmıyor. Elimizle çok rahat bir şekilde büyütebiliyoruz. Bu kadar büyüklükte yeterli. Şimdi hemen tepsimize yerleştirelim. Hemen bir tane daha yapalım. Bezelerimizi çay tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açıyoruz. Bu kadar yeterli. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet, açtığımız hamurlarımızı tepsimize yerleştirdik. Şimdi üzerlerine birer tatlı kaşığı kadar harcımızdan ilave ediyoruz. Şimdi de harcımızı kaşığımızla hamurumuzun üzerine yayıyoruz. Her yerine ulaşabilecek şekilde.
Biberli ekmeklerimizi önceden ısıtılmış 220 derecelik fırınımızda pişirelim. Biberli ekmeklerimiz fırından çıktı. Hemen bir tane alıp kıvamını ve dokusunu göstermek istiyorum. Yumuşacık. İçine de bakalım. İnanılmaz kokuyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.